Başladım.
Evet şu an sonuçlarına bakıyorum. Boğaziçi Ulusal Ticaret Bilkent İşletme ve ODTÜ İşletme gelecek. Boğaziçi'ni çok istiyorum. Açılacak, açılmak üzere şu an siteyi bekliyorum. Çok büyük stres oldum. 2 saattir açılmadı sistem. 2 saattir. Şu şarkıyı da
Şu al bakalım dur.
Geldi bir şey. İşte bu be! Boğaziçi geldi be!
Boğaziçi.
Boğaziçi Ulusal Ticaret geldi. Allah vallahi geldi.
Ne oldu ki?
İşte bu. Boğaziçi geldi.
Hadi hayırlı olsun.
Ne oldu?
Boğaziçi geldi Ulusal Ticaret.
Birinci mi oldu?
Tamam gel.
Amca Fatih abim birinci mi oldu?
Allah'ım. Allah'ım çok şükür ya.
Aa okul birincisi.
Evet.
Allah'ım
Gel buraya gel.
Gel.
şükürler olsun.
Gel. Aferin oğlum.
Fatih abim okul birincisi oldu.
Aferin. Aferin koçum. Hadi. Hayırlı olsun inşallah.
Teşekkür ederim.
Gel buraya ya. Ay oğlum benim be.
Bana da bir hediye alırsınız yani ya.
Çok şükür Allah'ım. Tamam.